Dede lütfen uyan dede. Dede ne olur dede. Bizim yüzümüzden. Hep bizim yüzümüzden. Dede ne olur aç şu gözlerini dede. Dede bak ben buradayım, yanındayım. Dede yaparsın sen ne olur dede. Ne olur.
Allah'ım ya Rabbim. Düşünemedim. Bu adam tüm gün hiçbir şey yemedi. Nasıl dayanıyor şüphe etmedim hiç. Aptal kafam. İdiot.
Matmazel. Tamam Matmazel, tamam. Engel olamayacağımız şeyler var hayatta. Hem, hem daha her şey bitmedi.
Bitmedi.
Hangi hastane? Tamam, yoldayım. Kendinde mi babam? Allah kahretsin.
Memo.
Alo anne.
Annesinin gülü.
Çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu oğlum? Ne oldu Memo? Söyle. Söyle çabuk.
Mümtaz dedem.
Ne oldu oğlum Mümtaz dedene? Memo. Ne? Neredesiniz Memo?
Anne benim yüzümden oldu.
Ne demek oğlum benim yüzümden? Memo ne yap? Ne yaptın ki?
Benim yüzümden.
Oğlum ne diyorsun? Neredesin annem? Memo. Memo neredesin şu anda? Alo. Memo, alo. Anne.
Ne olmuş Melek, ne olmuş?
Anne Mümtaz Bey.
Ne olmuş Mümtaz Bey'e?
Kalp krizi galiba anne. Hastaneye kaldırıyorlar.
Ya ay bak anlatsanıza.
Sen ocağa bakarsın.
Aman be, bunların ağzından laf almak deveye endek atlatmak.
Dede! Dede! Bak geldik hastaneye dede, lütfen gözünü aç. Dede! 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 Dede!
Sen kötüsün Memo. Sen çok kötüsün. Her şeyi berbat ettin. Her zaman her şeyi berbat edersin zaten.
Bakar mısınız? Babam Mümtaz Alkanlar.
Koridorun sonunda soldaki oda efendim.
Baba? Babam nerede?
Onur. Mümtaz Bey.
Alo?
Alo nene.
Ninesinin gülü, kuzum söyle yavrum.
Sesini duymak istedim.
Çok iyi yaptın canım oğlum, aslanım benim, sesine kurban.
Ben iyi bir çocuk muydum nene?
O ne biçim söz öyle Memo? Tabii ki sen iyi bir çocuksun. İyi bir çocuktun. Hep iyi oldun. İyi olacaksın. Memo, senin neyin var oğlum? Ha? Sesin böyle bir tuhaf da.
Yok bir şey. Ben hepinizi çok seviyorum.
Memo, sen neredesin oğlum?
Hoşça kal nene. Hoşça kal.
Ne Memo? Mem, kapat. Kapattı.
Durum özetle şu Onur Bey. Hastanemize babanız kalp krizi ihtimaliyle getirildi ve biz E K G olsun, diğer gerekli tetkikler olsun hepsini yaptık. Fakat ortaya bambaşka bir tablo çıktı. Bunun için de gereken müdahale yapıldı.
Eh, çok şükür.
Nasıl bir müdahale?
Laman Onur Bey.
Anlamadım.
Lağman. Bildiğiniz lağman. Yani makattan. Aslında babanızın kalp krizi geçirdiği falan yokmuş. Sadece sorunu kabızlık.
Çok şükür.
Son günlerde abuk subuk şeyler yemesinden dolayı adeta bağırsak sistemi düğümlenmiş. Vücutta biriken gaz iç organlara basınç yapıp fenalaşmasına neden olmuş.
Peki nerede şu an?
İçeride rahatlamasını bekliyoruz. Evet, beklediğimiz ses bu.
Evet. İyi, iyi maşallah. Normal değil mi? <clears throat>
Oh be! Dünya varmış çocuklar. Aslanım.
Baba sen insanı öldürürsün.
Geçmiş olsun.
Alo anne. Ha iyi iyi çok şükür çok iyi Mümtaz Bey. Yok işte ga- gaz gaz ya. <clears throat> Pırt. Ee, yok kalp değilmiş çok şükür.
İyi iyi tamam tamam iyi geçmiş olsun. Şey e, Memo sizin yanınızda mı Melek?
Ya yok ben ona ulaşamadım anne. Telefon da kapalı.
Ya biraz evvel beni aradı da böyle biraz tuhaf konuştu.
Ne ne dedi?
Yani ben iyi çocuk muydum, nasıl çocuktum? Sizi seviyorum.
Ne? Na- nasıl?
Sizi telaşa vermek istemem de. Ee, ama aklım kaldı çocukta. Melek, bir arayıp buluversenize şunu.
Tamam tamam dur kapat hadi sen kapat anne. Ya Memo yok, Memo yok.
Kendini suçluyordu. Herhalde korkup kaçtı bir yerlere.
Nasıl? Annemle de böyle vedalaşır gibi konuşmuş.
Nasıl? Neden böyle bir şey yaptı ki?
Ee, şey, e, Can Bey'le tar- tartıştılar birazcık.
Tartıştılar mı? Nasıl bir tartışma?
Biraz sert. Dedeme olanlar yüzünden onu suçladım.
Can, Memo'ya biraz haksızlık etmişsin oğlum.
Arayın hemen Memo'yu Onur. Arayın bulun çocuğu.
Allah.
Melek, Melek sakin ol, sakin ol.
Tamam ben ararım.
Ara bir canım bir ara bakalım sen ara bir.
Efendim?
Ne haber Memo?
Niye aradın? İçindekileri kusmak için mi?
Burada seninle görüşmek isteyen birisi var.
Memo aslanım neredesin?
Dede?
Memo?
Dede iyisin.
İyiyim tabii. Sizin gibi torunları olan bir dede kötü olabilir mi hiç?
Çok sevindim dede. Yok kaçmadım. Ben dolaşıyordum, hava alıyordum sadece. Tamam hemen geliyorum.